Hadi kimin başladığını öğrenelim. Yaşasın benim. İlk başarı kötü bir başlangıç değil. Vay canına, Oreo kurabiyesi. Vay canına, eminim çikolatayla çok iyi gider. Ama önce herhangi bir katkı olmadan deneyelim. Zak, bak içinde ne kadar krema var, süper. Ama onsuz bile kurabiyeler çok lezzetli. Yine istiyorum. Sanırım bu porsiyon çok az olacak. Bu arada aklıma bir şey geldi. Oreo kremasından yapılmış uzun bir kolye yapacağım. Sadece bir kurabiye kaldı. Neredeyse işim bitti. Dolguyu çıkarıp tabağa koyacağım. Dur. Bunu yemeliyim. Tatlı fikrimi bırakmak zorunda kalacağım. Güzel kurabiye değil mi? Bu harika oldu. Şimdi çikolata ekleyebilirsin. Haklısın, zamanı geldi. Şimdi en uygun zaman. Çikolata ne kadar güzel dökülüyor. Çok iştah açıcı. Çiğnemesi ne kadar zor. Umarım başarabilirim. Vay canına, yanaklarım neredeyse patlıyordu. Hamster gibiydin. Daha önce hiç böyle şey görmedim. Beni utandırma. Bakalım sende ne var? Gözlerine inanmıyorum. Orada galiba gerçek bir hamam böceği var. Birisi şanssız. Böceklerden korkuyorum. Vay canına, bu da ne böyle? Bir çubuk. Saçma, ne yaptın? Benim bununla bir ilgim yok. Monica, şimdi her şeyi çözeceğim. Yeşil saçlar maviden daha kötü. Sadece bunun nasıl çalıştığını bilmiyorum. Sonunda normal bir şey yap lütfen. Tanrı'ya şükürler olsun, saçım yerinde. Yani bu sade bir çubuk değil. Sihirli çubuk. Onun yardımıyla hamam böceğinden kurtulabilirim. Ne yaptın Zak? Hamam böceğini çikolataya çevirdim. Harika. Sihirli çubuğa sahip olduğum için ne kadar şanslıyım. Böyle bir hamam böceğini seve seve yiyeceğim. Buraya gel bebeğim. Çok iştah açıcı görünüyorsun. Senin çikolata banyosunda yüzdürme zamanı. Eminim bundan daha lezzetli olursun. Çikolatalı çikolata. Kesinlikle şanslıyım. Ne kadar güzel. Parmaklarını yersin. Zak lütfen lütfen gergin olma. Omzuna bak. Bu muhtemelen bir parça çikolata. Ya da hamam böceği. İkinci turu başlamaya hazır mısın? Sakıncası yoksa ben açıyorum. Oo, avokado fena değil ama daha da iyi şey olabilirdi. Toprak mı? Ama bu da ne böyle? Bunu yemek istemiyorum. Monica'da pislik var. Belki kötü görünüyor ama aslında lezzetlidir. Çok da iyi kokmuyor. Bunu kesinlikle yemeyeceğim.
Tamam, başlayabilirim. Avokadomla ne yapacağım? Oo, bir fikrim var. Onu ikiye böleceğim. Süper, bu kolaydı. Vay canına, ne kadar büyük bir çekirdek. Aynen ve avokado kendisi çok az. Ama bu yarımların yardımıyla kolayca çikolata alabilirim. Bak ne kadar kolay. Sanki bunun için özel olarak tasarlanmışlar. Şimdi bunları kolayca içebilirim veya bir kaşıkla yiyebilirim. Deneme zamanı. Asıl mesele hem avokadoyu hem de çikolata toplamak. Tüm tadı hissetmemek için tek yol bu. Ey, ne kadar saçma bir kombinasyon. Kimseye tavsiye etmem.
Yummy.
Üzerinden acilen çikolata içmem gerekiyor. Umarım tadı beni hayal kırıklığına uğratmaz. Evet, bu harikaydı. Bunu hemen yapmalıydım. Yeter artık. Daha fazla deney yok. Ben de sadece çikolatadan vazgeçmezdim. Ayrıca bir toprak kabının olduğunu hatırlatayım. Afiyet olsun. İçine çikolata koyarsak iyi bir şey olur belki. Görünüşü pek iştah açıcı görünmüyor. Sen bir dene, belki hoşuna gider. Tavsiyen için teşekkürler Zak. Sensiz ne yapardım ben? Bunu ağzıma koymaya korkuyorum. İğrenç bir şey. Yapmayacağım. Hemen ağzımı yıkamalıyım. Görüyorum ki topraklının tadından hiç hoşlanmadın. Zak, aklıma dahice bir fikir geldi. Bana avokado çekirdeğini ver. Şimdi onu ekleyeceğim ve büyüteceğim. Sadece onu göremeyecek şekilde daha derine gömmem gerekiyor. Şimdi çikolata dökeceğim. Bitkimin bu şekilde daha hızlı lezzetli meyveler vereceğine eminim. Sulama kabına daha fazla su gerekiyor yeterince olsun diye. Bahçeliciye bu kadar olacağını hiç düşünmemiştim. Kelimelerle anlatamam. Gerçekten bunun işe yarayacağını düşünüyor musun? Bir şey oluyor. Masa titriyor. Vay canına, bu benim ağacım. Bak büyüdü. Ne güzel. Ne üzerinde çok fazla çikolata meyvesi var. Birini koparırsan diğeri çıkar. Bu bir mucize değil mi? Gerçekten çikolata harika. Emeğim sonuç getireceğini biliyordum. Arkadaşınla paylaşmanın sakıncası yok değil mi? Aslında benim avokadomun çekirdeği var. O yüzden bu bitkiye senin kadar benim de hakkım var. Çok fazla çikolata var, inanılmaz. Ben böyle bir şey hayal bile edemezdim. O benim ağacım Zak, onun yerine koy. Kapağı açmaya hazırım. Vay be, bu tatlı bir lollipop. Bir saniye, içinde ne var? Acı bibere benziyor. Bu sürprizden hiç hoşlanmıyorum. Sende ne var?
Vay canına, ne kadar büyük bir şırınga. Umarım iğneler için değildir. İçinde lezzetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Biraz sıkmaya çalışacağım. Şurup gibi görünüyor. Süper. Umarım tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Evet, harika. Ama bir şeyler yetmiyor. Ama önce şurubumu bir tabağa sıkacağım. Ne kadar güzel akıyor, baksak. Şimdi şırınga tamamen boş olduğuna göre çikolata koyabilirim içine. Bence bu harika bir şey. Ve şimdi yeni bir şey pişirme zamanı. Bu arada mavi ve kahverengi birlikte mükemmel görünüyorlar. Ve onları güzel bir desen elde etmeye karıştıracağım. Ah evet, su üzerinde çizim yapmak gibi bir şey. Çok büyüleyici. Bunu nasıl düşündün? Harika görünüyor. Hiç bilmiyorum, sanırım ben sadece çok zekiyim. İltifatların beni gururlandırıyor. Pekala, en önemli an. Denemek. Hafif ekşi şurup ve tatlı çikolata harika bir ikili. Bunu denemek isterim. Üzgünüm Zak, duramadım ve hepsini tek başıma yedim. Ama üzülme çünkü lollipopum var. İçinde acı biber var. Harika, hatırlattığın için teşekkürler. Bu arada karamel çok lezzetli. Onu yemeyi çok isterim. Üstüne çikolata dökersem daha da iyi olur. Ayrıca biber bu şekilde görünmüyor. Bu beni sakinleştiriyor. Vay be, ne kadar lezzetli oldu. Sade bir lollipop bu kadar çekici olacağını hiç düşünmemiştim. Nefis, duramıyorum. Görünüşe göre biri uyanıklığını kaybetmiş ve her şeyi unutmuş. Bu harikaydı. Çok mutluyum. Oh hayır. Biber! Onu unuttum ve yanlışlıkla yedim. Şimdi dilim alev içinde. Monica, ne yapmalıyım? Yanacağım. Bana yardım et. Bunların hepsini böyle biteceğini biliyordum. Su, su verin. Aa, çikolata. Onu nasıl unuttum ki? Tam ihtiyacım olan şey. Ağzını açsan yardım edeceğim. Sakın durma Monica, lütfen. Kendimi biraz daha iyi hissettim. Evet, çok rahatlatıcı. Sana yardım edebildiğime sevindim. Şuna bakın, ne kadar acı biber var. Acıdan nefret ediyorum. Hangimizin hangi porsiyonu alacağını öğrenelim. Please. Bibere hiç dokunmak istemem. Harika. Görünüşe göre mecbur değilim. Şanslı bileti çıkardım. Oh hayır, yapma. Bundan daha kötü bir şey olamazdı. En azından benim bölümüm küçük olacak. Bu zaten mutludu. Hepsi senin için Mary, keyfine bak. Senin için hiçbir şey için üzülmüyoruz. Ne yapıyorsunuz, durun. Bunun bizimle alakası yok, böyle karar verildi. Aslında Emma da bir tane biber aldı. Unutmayın. Yapmamalıydım Mary. Onu sana seve seve verirdim.
Görünüşe göre işler o kadar da kötü değil. Bu biber çok yenilebilir.
Yummy.
Aa, neden burası bu kadar sıcak oldu? Hemen ısıtıcıyı kapatın ve bana biraz su verin. Oh, yanıyordum ve biraz daha iyi oldum. Zavallı şey. Zor zamanlar geçirmemişti. Ben iyiyim. Tekrar nefes alabiliyorum bile. Tamam. Bugün için yeterince biber var. Pekala Mary. Senin zamanın geldi. Sana deniyoruz. Belki ben yemesem mi bu biberi lütfen? Bunun üstesinden gelemeyeceğim. Hayır. Sormayın bile, reddediyorum. Bu kurallara aykırı Mary. Bu numara geçmeyecek. Hadi kendini topla ve ağzını aç. Emma çabuk biberleri ağzına koy. Tutuyorum. İşte böyle. Aferin. Gördün mü? Çok da zor değil. Bırakın beni. Bunu yemeyi istemiyorum. Harika iş çıkardın. Bu kadar dramatik olmamalıydın. Görünüşe göre haklısınız. Bu biber hiç acı değil. Aa, hayır. Karnına bir şey çıkıyor. Yardım edin, yanıyorum. Sakin ol. Kendini toparla ve nefes al. Bu işe yaramıyor. Sadece bana biraz su verin. İstemiyor musunuz? O zaman ben kendi mutfağa gidip alırım. İyi olsam iyi olacak. Hemen biraz buhar çıkarmam gerekiyor. Yoksa havaya uçacağım. Mary yerine dön. Her şeyi düşüreceksin. Yeter artık, dur. Senin koşmandan başım dönüyor. Tamam. Tükendim. Rahatlayabilirsiniz. Sonunda hepsi bitti. Soslu mısırlı sosisler. Bu ketçap, onu bayılırım. Hadi kartları alalım. Bu lezzetli şeyin kimin alacağını öğrenelim. Süper, büyük bir porsiyon alıyorum. Pekala, ben kırıntıları bile deneyemem. Benim de pek iyi haberlerim yok. Sadece bir tane. Hadi kımıldayın. Tüm corn doglara ihtiyacım var. Al onu Emma. Aa, neredeyse unutuyordum. Birini sana vermeliyim Lily. Teşekkürler Emma, onu hemen yiyeceğim. Zaman ayıracak bir şey yok. Vay canına, ne kadar uzun ama yine de lezzetli. Sadece içinde bir sürü peynir var. Ne kadar iştah açıcı bir şekilde uzanıyor. Harika. Keşke deneyebilseydim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hoşuna giderdi. Bak, sosisin içinde ne var? Vay canına. Bu gerçek. Hoş bir sürpriz. Bence doldurmayı sadece delirtir insanı. Benimle de paylaşabilirdin Lily. Tamam, corn dog denemek sırası bende. Neden benimle paylaşmıyorsun Emma? Oh hayır, hayal bile etme. O kadar lezzetli ki kimseye bir dilim bile veremem.
Sana söylemiştim. Haklıydın Lily. Bu dünyadaki en iyi yemek. Bu ne işte ama. Bence tüm şeyleri yiyebilir. İltifat için teşekkürler Mary. O yüzden beni rahatsız etme. Belki sonunda bize sopa atmayı bırakır mısın? Aslında bu acıtıyor. Tamam ya, bunu tahammül edemem. Şimdi sana alacaksın. Sabrım patladı. Sana uzun süre bir hatırladığım bir corn dog getireceğim.
Hooray! What?
Neredeydin Mary? Şimdi anlayacaksınız. Emma, sana takviye getirdim. Harika, teşekkürler. Sen gerçek bir arkadaşsın. Ay, bu ne? Corn dog'a hiç benzemiyor. Belki de saz olduğu için. Daha hiç bir plan Mary. Ne kadar güzel olduğuna baksana, oynayabiliriz. Sanki ağırlıksız bir bulut gibi. Ne kadar eğlenceli. Hadi çabuk kartları alın. Harika, hızlı. İşte ben yavaşlayacağım. Görünüşe göre Suzy en şanslı olanı. Kabul edip normal hızla yemek yemem gerekecek. Her ne kadar da bu eriştelerin üzerine atlayıp birkaç saniye içinde yemek istemeseydim. Tadı fena değil ama hiç havamda değilim. Surat asmayı bırak Mary. Şansın bana gülmesinde benim bir suçum yok. Bakın ne düşündüm. Erişteleri pide ekmeğine sarabilir ve çok çabuk yiyebilirim.
Mm.
Biraz burrito'ya benziyor. Hoşuma gitti. Kim şüphe eder ki? Sen her zaman her şeyden şanslısın.
Ooh.
Suzy, tüm yüzün lekelendi. Evet, buna odaklanmayalım. Kate, dur sana yardım edeyim. Teşekkürler Mary. Korkarım bunların hepsini yemek için çok uzun sürecek. Vay canına, ne kadar uzun bir yer işte. Vay canına. Dürüst olmak gerekirse çenem yoruldu. Burada ne yapıyorsun Kate? Aslında başka bir meydan okumamız var. O çok tuhaf.
Ew.
Evet, haklı. Bakmayın bana. Sadece eriştemi bitirmeliyim. Ne? Aslında bizi rahatsız ediyorsun. Bazen dayanılmaz olabiliyor.
What?
Bu eriştenin sonu ne zaman gelecek? Bunun uzun süreceğini biliyordum ama bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. Bunu nereye götürdüğünü çok ilginç. Bu çöp kutusu. Bu iğrenç. Neden sadece buna inandım ki? Eminim kızlar her şeyi ayarlamıştır. Merhaba Carrie, seni çoktan kaybettik. Bunu asla affetmeyeceğim. Mary, sen istedin bunu. Bu erişte senin için. İşte bu. Kate, dikkat et. Şimdi alacaksın. Ben korkmuyorum. Bakalım bu sefer burada ne varmış. Bence her şey çok iyi.
Haklısın. Sonunda en yüksek hıza sahibim. Çok sulandıran keklere bakın. Zaten bir dilim aldım. Ne kadar güzel. Dayanamıyorum. Hindistan cevizi kreması benim favorim. Ağzım sulandı şimdiden. Suzy acele et. Biz de keklerimizi çabucak denemek istiyoruz. Belki de beklemeyelim. Haklısın Mary. Şimdi başlayalım. Kafamı kekin içine sokmaya hazırım. Çok iyi Kate. Çok cesurca. Görünüşe göre umurumda değil. Her ne kadar kötü görünse de. Ne olmuş yani? Ama çok ve çok tatlı. Ben ona rahatsız etmeyelim. Bence korkutuyor beni. Tamam bitirdim. Çok çabuk bitirdim. Demek geriye sadece ben kaldım. Eğlenceyi uzatmaya çalışacağım. Acele etmeden zevk alacağım. Biliyor musunuz bundan hoşlandım bile. Acele etmek istemediğim zamanlar olur. Bunu anlamıyoruz Mary. Üzgünüz. Üzgünüm. Sonuçta bu inanılmaz bir zevk. Hey, pastam nereye kayboldu? Kate ve ben bir parça almaya karar verdik. Evet, sen yemeyeceksin sandık. Bu adil değil. Sonunda yeni bir tur. Orta hızda yemek yemem gerekecek. Ben de hızlı olacağım. İşte yine bir salyangoz gibi sürüneceğim. Bu sefer yemeğimizi beğendiniz mi? Dürüst olmak gerekirse brokoliyi hiç sevmiyorum. Bu lahana beni üzüyor. Ay, ne kadar iğrenç. Görünüşe göre Suzy sağlıklı yiyecekleri sevmiyor. Onu anlıyorum. Brokoliden nefret ederim.
Okay.
Tamam, bunun lezzetli bir şeymiş gibi davranacağım. Belki kek gibi. Bana afiyet olsun.
Yeah.
Kate, böylece uzun zaman süre brokoli keseceksin. Ona dokunma Mary, bırak onu yapsın.
Ew.
Suzy haklı, ne yaptığımı biliyorum. Bakın nasıl güzel oldu. Ama yine de brokoli tadı değişmedi. Sanırım biraz peynir sosu eklerseniz daha iyi olur. Bence çok güzel. İştahım bile açıldı. Peynir sosundan vazgeçmezdim. Ondan seviyorum. Sana yemekte ilgili çok şey bildiğimi söylemiştim. Umarım sos lahananı lezzetli hale getirmiştir. Deneyelim. Iy, ne iğrenç. Tamam, bu kadar yeter. Artık istemiyorum. İyisi sadece sos yiyeyim. Bu korkunç tadı kesmeye yardım edecek. Of, şimdi hiç brokoli tatmak istemiyorum. Ama bunu en kısa zamanda nasıl bitireceğimi biliyorum. Küçük çiçek salkımlarını bir tüpten emmek çok kolay. Vay canına, bu gerçek bir elektrik süpürgesi gibisin Mary, süper. Teşekkürler Suzy, şaşırtmayı biliyorum. Oh hayır. Şimdi ağzımın tamamı lahanayla dolu. Üzgünüm, hepsini yutamadım. Oluyor Mary. Tamam, biz her şeyi yaptık.
Kızlarımız bugün lezzetli yoğurt, sıra dışı tuzlu sade su, biraz karıştırmak gerekiyor ve havuç suyuyla karşılaşacaklar. Kızlar, umarım lezzetli olur. Tanrım. Ah, tamam, bu yoğurt. Ben yoğurdu severim. Şanslısın. Umarım ben de şanslı olurum. Yaşasın. Bu havuç suyu. Ona bayılırım. Çünkü tavşana benim çok ortak noktam var. Eğer bu kadar şanslıysanız bende ne olacak? Bu ne? Tuzlu suya benziyor. Monica haklı zaten o. Kızlar, ilk sizsiniz. Bella, başlayabilirsin. Sanırım beni bekleyen lezzetli bir şey var. Aslında Bella'ya cehennem karışımı verildi. Bardağında turşu var. Aynı zamanda çikolata ve süt. Ve hepsi karıştırılmış. Bunların hepsi birlikte çok iğrenç bir şey ve hepsi Bella'ya verdiler. Bunu içmek isteyen var mı? Bence berbat görünüyor. Ama işte kurallar böyle.
Yeah!
Tamam, karıştırıyoruz. Şimdi dökelim bardağa. Güzel görünebilir. Ama tadı öyle olacak mı acaba? Iy, bu iğrenç şey. Daha kötü bir şey denemedim hayatımda. Sanırım birileri kusacak. Bu hiç komik değil. Aslında kendimi çok kötü hissediyorum.
Okay.
Mary, şimdi senin sıran. Umarım şansın var.
Okay.
Umuyorum. Aslında Mary de çok şanssız. Onun milkshake'inde burger ve sütten yapılmış. Kesiyoruz.
Yummy.
Ay, girmiyor bile. Tamam, sığdırdık.
All right, all right, all right.
Ve süt döküyoruz.
Hey, you!
Tamam, döktük. Şimdi kapağı kapatıyoruz. Ve yine karıştırıyoruz. Bakalım nasıl görünecek. Fena görünmüyor. Tadı nasıl acaba? Şimdi Mary bize söyleyecek bunu.
Peki ne bu?
Okay.
Anlamadım.
Hey.
Ne var orada? Yani çok da fena değil aslında. Burger ve süt gibi. Ama kola gerekiyor bize. İşte şimdi her şey mükemmel. Bunu çok sevdim. Burgerle kola her zaman çok iyi. Iy, onu nasıl yiyor? Harika gidiyor. Kıskanmayın beni. Ah, bitti galiba. Tamam. Andy, kokteyli tatma sırası sende. Eğer tüm pislikler sizdeyse bende güzel bir şey olmalı. Andy haklı. Lezzetli bir enerji tekniyesi yakaladı. Bu arada sağlığa zararlı değil. Çok da faydalı. Kızlar, sanırım içimde küçük bir patlama oldu. İçimde çok fazla enerji var. Büyük Flash'ten daha az hızlı olmayacağım. Kızlar hazırlanın. Size gerçek hızın ne olduğunu göstereceğim. Evet, gerçekten çok hızlı. Vay canına Andy, sen harikasın. Kızlar, iltifatlarınız için teşekkürler. Ama her şeyi kendim biliyorum. Bakın ne kadar çabuğum. Hızlı Andy, evet. Ne yapıyor ki o? Geldim geldim. Buradayım.
All right, all right, all right.
Harikaydı.
Yeah!
Bu sefer bir kıza alışmadık bir meyve suyu verilecek. Ve marshmallowlu başka kakao verilecek. Bir üçüncü kişi bir kola alacak. Ama gerçi bu kolaya biraz soya sosu ekledik. Korkuyorum. İçimde kötü bir his var. Mary, hadi sen ol. İlk sen başla. Tamam, bana zor değil. İlk olmak benim için sorun değil. Iy, iğrenç bir şey. Sanki biri kolaya soya sosu dökmüş gibi. Korkunç. Çok komiksin ya. Şimdi eğlenceli olacak. Vay canına. Benim sıram, tamam. Ne kadar lezzetli. Bir bardak muhteşem meyve suyu. Ayrıca içinde de tahıllar var. Güzellik. Monica, şimdi senin sıran. Kolay. Çikolatalı bir şey beni beklediğini zaten biliyorum. Çünkü zaten bu kokuyu aldım. Tabii ya, bu kakao. Sabahları içmeyi severim. Özellikle de içinde lezzetli marshmallow olduğunda. Kızlar, artık içimde çok fazla güven var. Bu sefer ilk kokteyli ben deneyeceğim. Andy yerinde olsam bu kadar acele etmezdim. Çünkü bardağında bir sürü limon suyu var. İyice sıkıyoruz.
Yeah!
Bir damlası bile akmamalı dışarı. Ey, ne iğrenç bir şey. Hayatımda daha ekşi bir şey denemedim kızlar. Eğer iğrençse o zaman sizin için daha lezzetli bir şeyler olmalı. Mary, bunu kontrol etmeye hazırım. Aa, çekil üstünden, ben kendim de deneyebilirim. Ama içmeye başlamadan önce lezzetli olup olmadığını kontrol edeceğim. Bunun için mikroskopa ihtiyacım olacak. Neden? Sadece zamanını boşa harcıyorsun. Hayır, hemen bir damla kokteylimi denemeyi tercih ederim. Daha sonra kendimi çok kötü hissetmemek için. Tanrım, bu çok güzel. Galiba. Çocuklar, bu dahice bir fikir. Artık bardağımda ne olduğunu biliyorum. Harika, güzel bir şeymiş. Mary tahmin etti. Gerçekten çok şanslı. Çünkü bardağında çilekli ve sütlü güzel bir kokteyl var. Bu baloncukları atıyoruz. Ve üzerine süt atıyoruz. Döküyoruz yani. Harika bir şey. Baloncuklar patlıyor ağızda.
Hey.
Eğer sıkıldıysan o zaman ben de onları deneyebilirim.
Okay.
Tamam, dene. Bu inanılmaz çay için katlanmaya hazırım. Bu çay değil, bu kokteyl. Ben de denesem mi?
What? No.
Ben size bedava makine miyim? Kendim de içmek istiyorum. Bella, sen de kokteylini deneyebilirsin. Belki sen de şanslı olursun. Bir şeyden çok şüpheliyim. Bella bu turda herkesten daha az şanslı. Çünkü kokteylinin içinde kokuşmuş peynir var. Sütü de ekliyoruz. Evet, bu berbat bir şey. Ama üzgünüz, kurallar böyle. Karıştırıyoruz. Her zamanki gibi. Makinemiz çok güçlü. İşte gitti.
Umarız çok kötü olmaz. Bu iğrenç bir şey. Bu koku nereden geliyor? Sanırım senin bardağından geliyor. Bunu gerçekten denemeli miyim? Tutun beni, düşüyorum. Görünüşe göre kokteyl gerçekten iyi değil. Pek çok kişi domates suyunu sevmez. Ama kızlardan biri bunu denemek zorunda kalacak. Diğeri ananas suyu. Çok taze. Ve diğeri sade su. Gerçi ona biraz tabasco ekledik. Bu çok acı olacak. Hadi gidelim. Kızlar, bir şeyden korkuyorum. İçimde çok kötü bir his var. Endişelenme, ben senin kokteylini deneyeyim. Lezzetli. Onda hiçbir sorun yok. Öyle mi? O zaman çabuk ver bana. Ay, ne kadar kötü. Yanıyorum. Monica, bundan pişman olacaksın. Ama şimdilik kendi kokteylimi içmem gerekiyor. Benim en sevdiğim ananas suyu. Onu her zaman tanırım. Peki beni ne bekliyor? Vay canına, domates suyu. Birçok insan onu sevmiyor ama ben sadece bayılırım. Çok iştahsız içiyorsunuz. Ağzında hala yangın var. Ama bizde çok güzel içki var. Harika.